Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Marco Asensio'yu, Lewandowski'yi ve Kvaratskhelia'yı deneyeceğiz. Ben bunları oynadım tabii ki de. Lewandowski'yi çok sevdim. İki maçta 4 gol attı. Bir maçta sanırım hat-trick attı. Bir maçta da bir gol attı işte haliyle zaten mantıken. Kadro dışında alabileceğimiz bir oyuncu şimdilik gözüme çarpan yok. Gol olduğumuzu yapalım. Sonra da maça geçelim. Hemen şimdi gol oldu yapalım birlikte. <clears throat> Nasılsınız arkadaşlar? Yani okulun ilk haftası bitti. Bir de arkadaşlar PlayStation nasıl video atılıyor? Biliyor musunuz? Ben YouTube'dan, Google'dan falan araştırdım, bulamadım. Yani bulabilirsek PlayStation'dan da videolar gelebilir. Şimdi gol oldu da penaltıyı attık. Bu tur bittikten sonra Costacurta ya da Kobel geliyor. Şimdi şuradan bunları aldık ve haydi maça geçelim. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. Rakibimiz sanırım Türk Samet'i oynamış mı? Öyle bir ismi vardı sanırım. Asensio ile Kevin De Bruyne direkt yukarıya bakıyor. Rakibimizin kadrosuna hemen bir bakalım. Çok güçlü bir kadrosu yok zaten şey. Teknik direktörü Claudio Souček ama sanırım bilerek yapıyor çünkü. Yani daha iyi tabii ki de menajer olur. Kim yani ne kadar eski eski olduğunu nereden anlayabiliriz? Kimmich'ten anlayabiliriz. Yani Declan Rice'ın bu kartı da eFootball 24'ün hani eFootball 24'ün başında verildi. Ya vardı. Neyse şimdi hadi maça geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Rakibimize Samet sanırım adı. Ben Samet diyeyim. Çünkü sağ nokta nokta sağ nokta boşluk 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 Samet falan da öyle bir şey. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi Lewandowski aradan kaçırmıştık, ona doğru top. Lewandowski. Bu kartını ben çok sevdim Lewandowski'nin ya. Şu ücretsiz paket açılımından verilen kartı Lewandowski'nin 99 oluyordu ama çok güzel değil. Bu 98 ama çok güzel. Ve sanırım rakibimiz maçtan çıktı. Çıkmadı da çıktıysa bir sonraki maçı bir maç daha oynarız. <clears throat> Eğer çıkmadıysa maça devam ederiz arkadaşlar. Hadi bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, rakibimiz bulundu. Rakibimiz bir Ronaldo fanı. Goat CR7 isminde bir rakibimiz.
Del Piero bu maç çok iyi gelmiş. O zaman hadi Asensio'yu çıkaralım. Bu maçlık bir istisna yapalım. Bir şey olmaz. Del Piero'yu GF olarak oynatıyoruz şimdi sağ açıkta. Sağ açığa koyduk. GF yaptık. Bu arada Dovbyk 95'e düşmüş. Rakibimiz de Lewandowski çıkarmış. Rakibimizin gayet güzel bir kadrosu var. Haydi maça geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Lewandowski ile başlıyoruz maça. De Bruyne bu sefer Lewandowski atamadık pası. Mbappe ile geliyor rakibimiz Vlahovic. Orada Marquinhos'a bir beşik attı. Marquinhos karşıladı. Theo Hernandez, Casemiro karşılıyor. Yine Marquinhos ve şimdi atağımız başlıyor. Marquinhos. Marquinhos gidiyor. Marquinhos. Bastoni var karşısında. Onu geç. Ondan sıyrılamadı derken topu almıştık. Geri kaybettik topu. Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe. Bastoni alırsın onu. Bastoni alamadı ve top ağlarımızda. Vlahovic değil mi? Icardi gol sevinci mi? Hani yaptı diyecek değil mi? Tamam. Icardi gol sevinci yapsaydı çünkü arkadaşlar beni biliyorsunuz ne yapacağımı. Hop, Rodri, De Bruyne. Tek şimdi Lewandowski düşündük. Çok kasıyor şu anda bu arada. Del Piero ile alamadık topu. Mbappe. Frank Lampard bıraktı Neymar'a. Neymar geliyor. Rakibimiz geliyor Neymar ile. Mbappe. Mbappe. Ortaya çevirmek istedi. Bastoni karşılıyoruz. Del Piero. Uzun oynamak istedik. Lewandowski'nin önüne doğru gelmedi. Del Piero gidiyor hocam. Foul olması gerekiyor ama. Foul yokmuş demek ki. Vlahovic'e doğru top indirdi ama orada kimse yok. Kontrol Maydan uzun top ileriye doğru. Vlahovic, Neymar. Mbappe. Önü boş Mbappe'nin. Ya hayır. Oh. De Ligt'la karşıladık topu ama rakibimizin hata devam edecek. Neymar. Şu anda rakibimiz tek gol oynuyor resmen. Theo Hernandez. Hadi Marquinhos helal. Rakibimizin orada Neymar'ı Allah'tan topu hareketlenmedi. Şimdi Del Piero ile gidiyoruz. Del Piero çekti Del Piero. Rüdiger izin vermedi Del Piero'ya. Casemiro aldı. Orada Mbappe elini kaldırdı. Ona doğru top. Kaldırdı. De Bruyne'ye doğru gelmedi be. Julio Cesar karşılıyor. Alıyor topu. Vlahovic. Alır mıyız? Alamadık. Davies. Yapma Davies. Davies yapma. Yapma. Davies. Yaktın bizi Davies. Yaktın bizi o ya. Ne yapıyorsun Davies? Orada bir pası atmak için normal pas attım bir de.
Şimdi güzel bir pas geldi mi Lewandowski'ye. Bu da küçüklatan ara pası iyi. Yani yapabildiğimiz zaman, yani yaparsak ve pas giderse yani istediğimiz kişiye güzel işe yarıyor. Casemiro ile uzaklardan bir deneme. Top dışarıda, out. Ellerim niyeyse benim en futbol oynarken çok terliyor ya. Yani silsem de sürekli yine oluyor. Sinir oluyorum bu duruma da. Ya bazen tuş filan işlemiyor. Yani tuşa basıyorum. Mesela pasa basıyorum, pas atmıyor oyuncu. O işte sinir bozucu oluyor. Magna uzun oynadık. Lewandowski indiremedik topu. Marquinhos. Oh, olmadı bu. Vlahovic. Palmer. Bıraktı Neymar'a. Magna Neymar. Scholes. Uy. Paul Scholes'tan zaten alışılmış bir gol. Çok sert vuruşları var Scholes'un Lampard'la birlikte. Rakibimiz 3-0 yaptı. Lewandowski'ye pasımız geçmedi. Kevin De Bruyne'i alamadık. Casemiro. Lewandowski boş. Ona doğru attık. Mbappe aldı. Haydi Mbappe ya. 2 saat topu kontrol etmekle uğraştı. 2 saat topu kontrol etmekle uğraştı. Pası bir türlü veremedi. Hadi bir hemen hızlıca değişikliklerimizi yapalım. Lewandowski şöyle Kvara'yı alalım. Sol açığa. Buraya Asensio'yu alalım. Şöyle sağ açık yapalım burayı. Ya da Kvara sağ ayaklı. Bir de Haaland'ı alalım şuraya. Tamam. Bir de Maradona'yı alsam. Ya da şöyle yapalım. Rodri'yi çıkaralım. Böyle yapıp Kevin De Bruyne diye Geo'ya yapalım. Tamam. 3, ay 4 tane değişiklik yaptık. Evet. Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Allah'ın izniyle inşallah ikinci yarıyı çevireceğiz. 3-3 de olur yani. 3-0 yenilmeyelim. En azından bir gol atalım da şeref golümüzü atalım. Asensio, Casemiro, Davies, Kevin De Bruyne. Tekrar Davies'i düşündük. Aldı topu Rüdiger. Albert Ferrer şimdi. Rakibimizi uzaklaştırmaya çalıştı. Palmer vurdu kafayı. Rakibimiz topu iyi uzaklaştıramadı. Asensio'ya tekrar geldik. Asensio yaptı ortaya alanda doğru. Vurdu mu vuramadı. Delight uzaktan. Oha. Çok kötü vurduk be. Beklediğimden çok daha kötü vurduk. Rakibimiz şimdi Julio Cesar ile başlayacak.
Bakalım. Uzun oynadı. Mbappe doğru Neymar, vurursun sen. Kvara. Haaland. Haaland. Asensio. Çok iyi. Haydi. Toparlanır mıyız bilmiyorum ama ben genelde bir gol atınca Santra'dan genelde gol yiyorum. Yani rakibim bir de öndeyse genelde gol yiyebiliyorum. Bastoni ile aldık. Neymar. Asensio'yu gördü. Asensio aldı. Bıraktı Kvara. Ortası sekti. Haaland vuramadı kafayı güzel. Şimdi hatamız devam edecek. Casemiro, Neymar, yarım voley, sol ayakla. Bu dakikalarda bangır bangır çok pis bastırıyoruz. Neymar'ın o sol ayağı işte çok iyi mi bilmiyorum ama çok iyi vurmuştuk ya. Yarım voley. Güzeldi. Şimdi Neymar aldı topu. Bıraktı Kvara'ya. Kvara vurdu. Bastoni'den sekti. Hadi bakalım, kornerde Asensio kullanır sanırım. İyi sol ayaklı. Bir de Davis var. <clears throat> Ben e-futbolda genelde hangi taraf? Sağ taraf ya, kornerin olduğu taraf. Sol ayaklıyı kullanıyorum. Bence sol ayaklı daha iyi oluyor. Haydi Asensio. Kaleye mi gitti top be? Aha, hayır. Kvara. Casemiro. Yapma Casemiro. <laughs> Yapma ya. Çok yani bomboştun. Hadi Casemiro. Hocam foul. Adam kaydı bildiğin. Çok net bir foul vardı orada. Hakem foul'ü vermedi. Bastoni. Şimdi Lewandowski, hayır, o nasıl geçti? Kaleci açar gibi yaptık. Of ya. Hoca orada foul vardı. Hocam orada foul vardı ama. Şurada Casemiro'ya Dovbyk foul yaptı. Neyse hadi bakalım. Şimdi Neymar. Neymar'dan Haaland'a doğru top, Scholes. De Ligt. Casemiro. Lampard'da top Dovbyk. Dovbyk'e kaleye yakın mesafeden top getir yani değdirmememiz lazım. Çünkü vuruşları çok net ve çok iyi. Çok sert vuruyor. Şimdi Marquinhos, Kvara'yı gördük. Kvara yaptı ortayı. Albert Ferrer karşıladı ikimiz de. Şimdi Casemiro. Çek. Ama şut fake yaptırıyorum burada Casemiro'ya. Şut fake yap. Zaten oradayken faulümüzü vermediği için skor şu anda 4-1. Yani bu maçta momentum rakibimizin arkasında. Lampard. Haydi Casemiro. Helal. Neymar. Orada Kvara boş. Ona doğru Theo Hernandez aldı. Kvara sol ayakla vurdu. Çok iyi hadi. Ama dakika 81 olmuş. Çeviremeyiz artık. Artık çeviremeyiz sanırım. Bir gol daha bulursak belki çevirebiliriz ama o da zor gibi. Aslında zor değil. Hadi. Asensio'ya geldi.
Asensio yıkılmadı. Yaptı ortayı, Albert Ferrer'de kaldı top. Çok iyi gitti Asensio. Asensio'yu da sevdim. Asensio da iyi oynuyor. Yani Kvara çok iyi olmasa da bence iyi oynuyor yani. Çok böyle şey Asensio ve Lewandowski kadar falan olmasa da iyi oynuyor bence Kvara'da. Aman haydi Maignan. Hızlı. Son dakikalarda risk almamız lazım artık. Takımı full ileri çektim. Ferrer, Ronaldo. Tekrar Albert Ferrer. Ondan Lewandowski düşüncesi geçme Allah'tan. Haydi Maignan. Asensio gelmedi, Ferrer karşıladı. Zaten maç bir atak daha yapar mıyız? Yapamadan bitti. Arkadaşlar yenildik ama rakibimiz de iyi oynadı. Biz de iyi oynadık. Yani şu maça daha çok bakarsak ama pasta rakibimiz bak toplam pasta rakibimiz önde ama biz bence ben daha oynadım. Daha iyi oynadım. Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.